Merhaba arkadaşlar, erbey ve Kağan Gaming hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle ee, yani Türkiye'nin neredeyse en iyi, hatta neredeyse değil, en iyi teknoloji sitesi olan ee, Tamindir'i tanıtacağım. Çoğunuz biliyordur, bilmeyenler kesinlikle vardır. Ee, ben yanlışlıkla en alta kadar indim, özür dilerim. Tamindir'de neler bulabilirsiniz arkadaşlar? Teknolojiye dair yani her şeyi bulabilirsiniz. Mesela burada Samsung planlarını açıkladı. Her şey çok güzel olacak. Ee, ben bunlara bakmayacağım. Yani size bunu tanıtacağım ve bu video facecam'li. Tabii siz önceden fark ettiniz. <laughs> Neyse. Ee, arkadaşlar görüyorsunuz. Yani güzel. Bu neymiş? L G G dört Samsung Galaxy S altı daha iyi olmasına yedi önemli tabii. L G G dört Samsung Galaxy S altıdan daha iyi. He he. Bu neymiş? Aa, arkadaşlar bunlara çok, yani Tamindir'de varsa eğer kafanızı takın. Çünkü arkadaşlar Tamindir'de her, yani teknolojinin gerçek sitesi Tamindir. Bu bir gerçek şimdi. Teknolojinin gerçek sitesi Tamindir. Webcam birazcık facecam'i oynattım. Özür dilerim. İşte burada Windows için oyunlar bulabilirsiniz. Android, iOS, Winphone. E bütün o, bütün her şey için e, bulabilirsiniz. Buradan mesela oyun arayalım. Ne arayalım? P E S olmadı. Arayamadım. P E S P E S tamam. Olmuş arkadaşlar, video çektiğim için birazcık bilgisayar sapıttı. Ye, hayırlısıyla yeni bilgisayarımı alır almaz ve şu sınav dönemini çarşamba, arkadaşlar size, size söz veriyorum. Bugün çarşamba günü. Gelecek hafta çarşambadan itibaren bayır aşağı vur vurabildiğin videonun dibine. P E S iki bin on beş arıyorum. Ee, aramıyor. Neyse arkadaşlar, kısacası ya burada istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Tamindir nokta com. Tamam. Benim bilgisayar birazcık sapıttığı için özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar tıklam açmıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, yorum yapmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın derken derken <laughs> tam ben videoyu kapatıyordum geldi.
Arkadaşlar buna aldığınızda şeye e, çıkmayın. PES iki bin on bir. Arkadaşlar burada PES iki bin on beş tanıtım duyuru videosu. Yani PES'in PES'in olur, FIFA'nın olur. Yani istediğiniz her oyunu aha bu siteden bulabilirsiniz. Çok güzel bir site ve bence dünyanın en iyi sitelerinden biri. Bence arkadaşlar, yani bunu başkalarına göre değişebilir. Bu e, bir oyun indireceksiniz. Buradan indirin arkadaşlar. Buradan indirin. Şu anda bakmayın siz burada PES iki bin on ikinin falan olduğuna. Bakın arkadaşlar PES iki bin on beş burada. Ee, az önce başladığımı bitireyim. Görüş, e, like atmayı, yorum ya, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Oyunsuz kalmayınız. Tanıtım videolarımızı, vloglarımızı izlemeyi unutmayınız. Ve son olarak da söyleyeyim. Aşağıda açıklamalar linki eğer üşenmezsem ya da başarırsam, üşenmezsem, canım isterse falan aşağı tamindir nokta com'un tam aşağı linkini koyarım. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.